yirmi Kasım Cuma, Eskişehir Net'ten herkese merhaba. Eskişehir'in özetiyle günün önemli gelişmeleriyle karşınızdayız. Sizler için seçtiklerimiz var. Sizlerden gelenler de var. Onları da çok önemsiyoruz. Onların bir tanesiyle başlayacağız. Sayfamız her zaman olduğu gibi gazetemiz yan tarafta dursun, bir beklesin. Ee, birkaç gündür sosyal medyada <clears throat> bir metin dolaşıyor. Şimdi sosyal medyada dolaştığı için sosyal medya her türlü dezenformasyona, çarpıtmaya, yönlendirmeye, bilgi kirliliğine açık bir mekan. Onun için güvendiğimiz hesapları takip ediyoruz. Güvendiğimiz kişileri, kurumları takip ediyoruz sadece. Fakat bu genel havayı yansıttığı için bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani bunu birisi oturup böyle e, ortalığı biraz şenlendireyim diye yazacak hali yok herhalde. Çünkü bunları duyuyoruz, görüyoruz, yaşıyoruz. İşte e, belki de e, gerçekten işi çok kötü olan bir abimizin ya da bir ablamızın e, bir feryadıdır, bir isyanıdır. Bize de bunu sizlere ulaştırmak düşer. Uzaktan açlık başlığını taşıyordu. E, sizlerle paylaşmak istiyoruz. Aynen şöyle metni okuyorum sizlerle. Şimdi kısıtlamalarla her şey uzaktan ya. Kantinciler gözlerden uzakta, evinde çaresiz. Servisçiler gözlerden uzakta, evinde çaresiz. Kahveciler gözlerden uzakta, evinde çaresiz. Lokantacılar gözlerden uzakta, evinde çaresiz. Kırtasiyeciler gözlerden uzakta, evinde çaresiz. Üniversite öğrencileri ile geçimini sağlayan apart sahipleri, yurt sahipleri, mahalle esnafı gözlerden uzakta, çaresiz. Bir yıldır gözlerden uzakta, borç harç içinde, kredi bataklığında, çoluk çocuğunun, eşinin dostunun yüzüne bakamaz halde perişan haldeler. Ama en kötü tarafı ise kimsesizlik ve çaresizlik kelimeleri esnafın ve ailelerinin üzerine yapıştı kaldı. Tamam kapatın, kapatın da bu insanlar nasıl geçinir, evine, evinde bir tencere yemek nasıl kaynar diye de bir düşünün. İşte en başından beri salgınla mücadelemizin en başından beri Bizi durduran, bizi kilitleyen, e, yani işte bizi böyle salgınla tam mücadele ettirmeyen gerçeklik bu. Bu e, eve ekmek götürememe, işlerin bozulması. İşte yazmış kantinciler, bir düşünün. Yani bunun hani onun için okudum, sizlerle paylaştım. Ee, başka bir art niyetli yazılmış olması mümkün değil. Servisçiler düşünün. E şimdi işte kreşleri kapatıyorsunuz. Oralarda eğitim yok. Buralar e, biliyorsunuz birkaç ay önce gittik. Üniversiteler açılmadığı zaman, bu kente yetmiş seksen bin öğrenci gelmediği zaman çok fazla bir şey konuşmaya gerek yok. Bu düzenin, bu çarkın nasıl bozulduğunu biliyoruz. <clears throat> İlk e, sizlerle paylaşmak istediğimiz şeyden buydu. Bir isim de vermiş, uzaktan açlık. Şimdi insanlar şöyle cümleler kuruyor artık. E, salgın inanılmaz bir şekilde sadece bizde değil, yani vaka işte doksan yedi bin mi yüz bin mi e, değil, bütün Avrupa'da, bütün dünyada tırmanışta ve uzmanlar diyor ki Avrupa'yı çok zor bir altı ay bekliyor. <clears throat> Nasıl bir zor günler var önümüzde? Aşıyı bulan e, <clears throat> insanlar da ne diyor? Bir yıl. Önümüzdeki kış e, anca normale dönebilir hayat. Dönebilirsek bakalım tabii, onlar da yani bir bilim adamı elbette elinde verilerle tahmin ediyor ama başka başka şeyler olmazsa yani bir sürpriz bekliyoruz daha önce normale dönebilmek adına. Gazetemizin manşetine geçmek istiyoruz. Yani bu işte işsizlik, e, hizmet sektörü, Eskişehir'in bu kadar e, ağır atlatmasının nedeni de hizmet sektöründe çok fazla olmamız. Öyle değil mi? Şimdi bakalım, çünkü sanayide işler yolunda, sanayide çarklar dönüyor, sanayide rekorlar kırılıyor, elektrik tüketim rekorları kırılıyor, başka rekorlar var. Ee, onların da kendince sorunları var tabii ama en azından bir lokanta, bir kafe ya da dediğimiz gibi işte hizmet sektöründeki e, esnaf kadar e, sıkıntıları kesinlikle yok. Arda arda oradan iyi açıklamalar geliyor. Bakalım, merkez değil herkes kazansın. Şimdi bu Sanayi Odası Başkanı Celalettin Kesikbaş'ın sözü. Nerede söyledi bunu? Magnezit A Ş'ye geçtiğimiz günlerde fidan dikim töreni yaptı. Biliyorsunuz Kütahya yolunda. Şimdi orada diyor ki yaptığı konuşmada, birkaç gün önce de biliyorsunuz ekibiyle birlikte paylaştık. Mahmudiye Çifteler Han ve Seyit Gazi'yi ziyaret etmişti Kesikbaş. Bir on on beş gün öncesine gidelim. Alpu'ya hafif raylı sistem, değil mi? Ee, raylı sistemler ihtisas O S B kurulması fikrini gündeme getirmişti. Burada böyle bir çalışmaların olduğunu, bir hayallerinin, bir projelerin olduğunu söylemişti. Kentin bazı kesimlerinden tepki gelmişti. Alpu'da olması nedeniyle mi? Ee, başka nedenlerle mi? Eskişehir'in, e, yine Dündar Ünlü'nün kulaklarını çınlatalım. Bir cümle söyledi, öyle gidiyor. Butik bir şehir.
Ee, işte Yılmaz Büyükerşen butik bir şehir istiyor demişti o zaman dönemin AK Parti İl Başkanı Dündar Ünlü. Şimdi böyle kalsın mı bu şehir? Biraz nitelikli olarak büyüsün mü? Yeni yatırımlar, yeni fabrikalar gelsin mi? İşte bunun tartışmasını veriyoruz. Bu arada Sanayi Odası'ndan bir de kırsal açılım var. Ne diyor? Bir kulak verelim hemen Sanayi Odası Başkanı'na. Biz istiyoruz ki Eskişehir'in sadece merkezi değil, bütün kırsalıyla her tarafıyla kalkınsın, gelişsin, büyüsün. Doğa hepimizin doğası. Alpu'ya bir gönderme var. Daha doğrusu Alpu'ya itiraz edenlere, karşı çıkanlara. Doğa hepimizin doğası. Hepimizin temiz havaya, suya, yeşile ihtiyacı var. Madenciliğe de ihtiyacı var. Sanayiye çok önem vermemiz gerekiyor. Doğayı koruyarak büyümek mümkün. Yeşiller içinde bir sanayi artık mümkün diyor. Eldeki verilerini de o şekilde paylaşıyor. Evet, bizim kırsalı, e, burada çok önemli iki mesaj var. Bir, sanayi, daha fazla sanayi büyümek e, gerekiyor. İki, kırsalla birlikte, öyle değil mi? Alpu'yla, Çiftelerle, Seyit Gazi'yle, Sivrihisar'la büyümek gerekiyor. Orada ya tarım ve hayvancılığı biraz kalkındıracağız bazı projelerle, desteklerle, teşviklerle, ya da tarım dışı da burada e, kesik başında dediği gibi tarım dışı bazı e, argümanları da devreye sokabiliriz. Geçelim. beş liraya H E S kodu alınır. Bu da elbette her durum bir e, kendi böyle şeylerini yaratıyor, alt durumlarını yaratıyor. Bakalım, bu dün e, sosyal medyanın en çok konuştuğu haberlerden birisiydi. Şimdi H E S kodu alma. Aslında çok basit bir şey H E S kodu almak. E, ama alamayanlar var. Bir şekilde e, mantığını, sistemini oturtturamayanlar var. O H E S kodunu aldığınızda da iş bitmiyor. Onu da gidip bir yerle eşleştirmektir, şudur budur işte bu ulaşımda falan artık postaneden A V M'ye, dediğim gibi bazı kafeler bile H E S kodu sorar oldu. İşte bir esnaf, e, dün göstermiştik sizlere, ücretsiz olarak ve kısa sürede alınabilen H E S kodu ve seyahat izin belgesi alma işlemleri bazı işletmeler için para kazanma kapısı oldu. Ne diyor? Bakın burada okuyayım hemen size. Estram kartına H E S kodu yükleme işlemi yapılır. Ücret beş lira. H E S kodu alınır, o da beş lira. altmış beş yaş üstü için seyahat izin belgesi alınır, o da beş lira. Bunlar beşer lira. Hepsini birden alırsak bir indirim olur mu bilmiyorum. Deva Partisi'nin kongresini sizlerle paylaşmıştık. yirmi dokuz Kasım'da olacak diye. Şimdi iki partiden kongre bekliyoruz. Kongre süreçleri tamamlanmak üzere ilk kongreleri bekliyor. Birisi Deva Partisi, Ali Babacan'ın Deva Partisi. Diğeri de İktidar Partisi AK Parti'de. Aralık ayının başına sarktı deniyor. Millet Bahçesi hazır. Cumhurbaşkanı'nı bekliyor açılış için. Kongre ile ikisi aynı anda olabilir. Hava da soğudu. Kapalı mekanlar sıkıntılı. Dış mekanlarda oluyor kongreler. Nasıl yapılacak bilmiyorum. Siyaset zor bir iş. Bu pandemide daha da zor bir iş.
Şimdi bakalım Ali Babacan gelecek. Genel Başkan Ali Babacan yirmi dokuz Kasım'da Deva Partisi birinci olan Eskişehir İl Kongresi yapılacak. Tasigo Otel'de yapılacak. Bademlik'te biliyorsunuz on bir otuzda yapılacak. Genel Başkan'ın katılımıyla İsmail Haşim Ateş İl Başkanı <clears throat> Temmuz ayından beri Eskişehir'i örgütlemeye çalışıyor. Şimdi artık kongreyi de yaptıktan sonra bakalım sürpriz isimler olacak mı? Yönetime bakacağız. Yönetimde kimler olacak? Ee, İsmail Haşim Ateş'in <clears throat> başarılar dileyelim kendisine de buradan. Sarıcakaya'da güzel gelişmeler var. Dün e, belki paylaşmış olabiliriz ama bir kez daha hatırlatmak istedim. Ev pansiyonculuğu eğitimleri başladı Sarıcakaya'da. Çok önemli. Gerçekten çok önemli. Dışarıdan birisi geldiği zaman kalacak bir yer, ev pansiyonculuğu. Nerede kalınır, kim evini nasıl açacak, evi açmak ne demek, evin bir kısmı ya da nasıl bu işler, işte bunların hepsini e, Hüseyin Çam Belediye Başkanı organize etti. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nden konunun uzmanlarından doçent doktor Rahman Temizkan da eğitimleri veriyor. İki hafta sürecek. Sonunda sertifika var. Sarıcakaya'yı ah keşke biraz tanıtabilsek. Keşke biraz tanıtabilsek. Bütün ilçelerimizde, kırsalda on iki ilçemiz var. Her biri bir hazine. Her biri bir hazine. Sadece biraz böyle tanıtım, biraz elini yüzünün toparlanmasını bekliyor. Devam edelim. Bizden bir haberle de bitirelim. Hem haftayı, hem cuma günü sabahını, hem onda onu. iki yüz bin takipçiye geliyor. Eskişehir Net'in Facebook'taki, sadece bu Facebook hesabımız, Facebook'taki takipçilerimiz. Bu elbette ki sadece bizler için değil, Eskişehir için de çok önemli. Neden? Burada sadece haber paylaşımı ya da işte bizim belli bir kazanç kapımız, maaşlarımızı kazandığımız yer olarak görmeyin. Çok maddi hani böyle şey değil ama bir kan arayışı, öyle değil mi? Onları hemen paylaşıyoruz. Bir kayıp arandığı zaman onları hemen paylaşıyoruz. Eskişehir'in şu anda iki yüz bin Eskişehir Net'in takipçisiyle, işte buna da yüz yirmi dört takipçiydi. Dün geceden beri biraz daha var. Yüzlü rakamlara düştü. Yani yüz doksan dokuz bin dokuz yüzlere ulaştı takipçi sayımız. Çok önemli. Bize de çok ciddi bir sorumluluk yüklüyor aslında bu kadar insanın bu mecrayı takip etmesi, bu seslendiğimiz mecra. Elbette Instagram'da otuz beş kırk bine yakın takipçimiz var. Aynı şekilde YouTube ve Twitter'da da on binler var. Ama Facebook gerçekten sizlere en etkili bir şekilde ulaşabildiğimiz bir alan. Bunun farkındayız. Ee, iki yüz bine gidiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Ee, bunun Eskişehir için kullanılacağından ve herkese açık olduğundan, belirli bir kesime ona buna değil, herkese açık olduğundan hepimizin bir kez daha haberi olsun. Çok teşekkürler. Ee, yorumlarınız çok kıymetli. Onlar bizi yönlendiriyor. Ee, onları da lütfen esirgemeyin. Şimdilik hoşça kalın. Hafta sonu yasaklarını biliyorsunuz. Onları hallettik zaten.
E, mutlu bir hafta sonu diliyorum. Pazartesi günü sağlıklı bir şekilde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.